Merhaba arkadaşlar, ben Berkay ve bugün sizlerle birlikte e, icatta on beş nokta sıfırın icatlarına e, başlıyoruz arkadaşlar. Çok fazla icat bulamadım. Belki daha fazla bulan vardır. Ben en fazla bu kadar buldum arkadaşlar. Bir video daha çektim. Onda böyle, hatta iki video daha çektim ama onlar nedense böyle bir tuhaf bir şey oldu, silindi. Çok fazla konuşmadan, sizi oyalamadan, sıkmadan hemen başlayalım arkadaşlar. Şimdi mesela çok dar bir alandasınız. Merdivene ihtiyacınız var ama merdiven koyacak alanınız yok. Otomatik merdiven yapabilirsiniz. Şu şekilde bir, bir, iki, üç, dört. Gördüğünüz gibi çıkıyorsunuz ve buraya basınca tekrar kapanıyor. Tık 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 tık. Bunun yapımını göstereceğim. Ben arkadaşlar bunun içini kapattım. Açık halde var. Hatta yapımını da göstereceğim ben size. Şuraya bir geçebilirsem. Heh. Şimdi arkadaşlar çok basit bir yapım var. Eee İlk şeye bir dakika, hatta ben yapayım. Şu şekilde açık şey de bu yani. Hatta şöyle göstereyim ben size. Tık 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 tık. Bir dakika. Şunların ikisi e, şey geliyor. Hızlı geliyor. Allah. He, bakın şunu aç, açmayı unutmuşum. Şimdi hepsi sıra sıra gelecek bakın. Evet, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar tabi bunu isteyen şöyle de yapabilir. Hepsini şöyle E, kapatıp en düşük şey hale getirip bastığında hemen açılır yani. Ama ben şöyle tık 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 diye açılmasını daha çok seviyorum. Bu arada akşam oldu, hemen bir yatayım arkadaşlar. Arkadaşlar ben normalde söylemişimdir belki, hatırlamıyorum. üç yüz abone özel bunu gösterecektim. E, ama işte bir tane video haz- hazırladım. Hazırladım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Oha! Arkadaşlar görüyor musunuz? Şaka gibi. Aa, basılı kaldı. Heh, tam düzeldi. Şimdi arkadaşlar e, malzemeler herhangi bir istediğiniz bir blok, e, sticky piston yani yapışkan piston, anahtar, redstone yenileyici ve redstone yani kızıltaş. E, arkadaşlar ilkine şu şekilde dört tane, tamam mı? Sonra sonrakine beş tane. Yok. Aynen. Bundan sonrakine altı tane ve en sona da yine aynı şekilde. Şimdi arkadaşlar şuraya pistonumuzu koyuyoruz. Bir üstüne, bir üstüne, bir üstüne. Şu şekilde merdiven şeklinde bir şey yapın işte. Sonra gösterdiğim gibi bir şey yapın. Hmm, Bir dakika, ha tamam. Arkadaşlar bunun sistemi birazcık büyük ama idare edeceksiniz artık. Bu arada ben yanlış söyledim size. Şu şekilde olacak. Tamam. Şimdi bunların önüne biliyorsunuz. Zaten çoğu kişi bunu biliyordur arkadaşlar. Ee, önüne böyle bu şekilde blok koyuyorsunuz. Şimdi arkadaşlar işte yapılışına geçelim. Ee, bu ilkine bir tane. Ama hepsini sonuna kadar açmanız gerekiyor. Şu şekilde hepsini, ya isteyen hepsine tık diye de açar. Hepsini hepsini tık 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 diye açar. Bilmiyorum. Ben kısasını yapıyorum tabii. Siz isterseniz daha çok uzatabilirsiniz. İkincisine arkadaşlar iki tane sonuna kadar açın. Üçüncüsüne üç tane. Dördüncüsüne de dört tane. Beşincisine de beş tane yani. Siz yani na, takılın. Ne yapıyorsanız yapın yani. Tabii bunu isteyen e, uzaya kadar da çıkar. Tabii Minecraft'ta uzaya çıkmıyor da modsuz. Mo- modlu çıkılıyor. Şimdi arkadaşlar burayı şu şekilde redstone'la dolduracağız. Bu şekilde burası redstone'la doldu. Ee, şimdi arkadaşlar şu redstone'ların olduğu bölgeden şu şekilde şey, siz bunu alttan mı geçirirsiniz, ne yaparsınız bilmiyorum artık. Gördüğünüz gibi tık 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 ve bu kadar arkadaşlar. Bu çok kolay ve basit. Tabi bunun bir blok üstü olması gerekiyor. Bilmiyorum, belki yapan vardır bunu. Ben hiç uğraşmadım şu aşağıya. Ee, işte buradan bir blok böyle tık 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 tık. Tekrar basınca zaten tık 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 tık. Bakın. Beni şu tarafa çekiyor. Evet arkadaşlar, bu icadımız bu kadardı. Şimdi size otomatik kapıyı göstereyim. Şu şekilde birazcık büyük ama yapacak bir şey yok. Şu şekilde ge- geçiyorsunuz. Geçiyorsunuz. Geçiyorsunuz ve açılıyor. Bu şekilde. Şimdi hemen yapılışına geçelim. Bu açık şeyde, bunun da altında sistemler var. Hemen göstereyim. Arkadaşlar şu şekilde iki tane blok açıyorsunuz yani. Şöyle iki yok. Aynen. Şöyle iki kare arkadaşlar. ikiye üç. Böyle açıyorsunuz. Şimdi burayı redstone'larla doldurun full. Sen bir çek. Aa, bu, bu serverda şey vardı. Lag vardı. Vurulmuyordu. Arkadaşım çekilir misin? Sağ ol. Ee, şöyle iki tane arkadaşlar. iki tane blok kıra kıra gidin. E, üçüncüsüne geldiğiniz zaman bir tane blok kırın. Yine karşıya da aynı şekilde yapın. Tabi bunun tam ortadan olması gerekiyor arkadaşlar. Ortadan olmazsa olmaz. Şuraları redstone'la doldurun.
Şu şekilde gördüğünüz gibi. Ama şuraya koymayın. Buraya kızıltaş meşalesi koyun. Bu arada malzemeleri yine söylemeyi unuttum, kusura bakmayın. Kızıltaş meşalesi, redstone. E, buna gerek yok. Piston ve basınç plakası arkadaşlar. Bir de herhangi bir istediğiniz bir blok. Basınç plakası alayım hemen. İstediğiniz basınç plakası olmuyor. Oluyordur belki, hiç denemedim. Ben sadece tahta deniyorum. Neyse, devam edelim. Sonra arkadaşlar bunun üstünü kapatın. Hepsinin üstünü kapatın. Zaten buradan sonrasında anlayan olmuştur eminim ki. Ee, buraya redstone koyun. Şuraya da şey, e, pistonlarınızı koyun. Bir dakika, yanlış yere koydum. Heh. Ee, buralara odunları koyun arkadaşlar. Bu arada öküz gibi kasıyor, farkındayım. Bilmiyorum videoda ne kadar kasıyor da neyse. Buralara e, şey basınç plakalarını koyun ve artık zaten hazır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar otomatik kapımızda şey, bunun gibi isterseniz siz de kapatabilirsiniz. Bilmiyorum bu ne kadar işinize yarar ama Minecraft'ınızı öküz gibi kastırır, onu biliyorum. Şu şekilde arkadaşlar şuraya bir tane koy, vagon koyalım. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. He pardon, rayları kırmıştım ben dursun diye. Çünkü burada bakın vurulmuyor. Sen geç şuraya bakayım. Geçsene arkadaşım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bunun yapımını göstermeyeceğim. Bunun yapımı zaten çok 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 basit. Şimdi Minecraft'ınızı gördüğü gibi, gördüğünüz gibi öküz gibi kastırıyor. Şu şekilde arkadaşlar lambalar yanıyor. Şimdi bunun sistemini anlayan vardır zaten. Ee, ve gördüğünüz gibi arkadaşlar hayvanlar gibi kastırıyor Minecraft'ınızı. Hatta çökertiyor. on beş nokta sıfır biliyorsunuz. Çökertiyor bir de arkadaşlar. Heh, iyi durdu, iyi olmuş. Şimdi arkadaşlar şu rayları, e, dedektör rayları biliyorsunuz zaten. E, ben bunun en basit şeklini size göstereyim. Zaten yapımını göstermeye gerek yok. Arkadaşlar bu raylar şey, e, üstüne geldiği zaman, e, yani nasıl nasıl desem piston veya lambayı çalıştırıyor. Piston çalıştığı zaman arkadaşlar yukarı kalkıyor. E, redstone şeyine bloğuna değiyor. Bu lambada değdiği zaman yanıyor. Bu kadar basit. Bunu da kapalı hali. Ee, çok sevdiğim bir icat, icat bu benim arkadaşlar. Ee, şimdi şu etleri alalım. Sonra ben size göstereyim. Şuraya şöyle birkaç kere açalım arkadaşlar. Yukarıda gördüğünüz gibi domuzlar var. Şimdi bekliyoruz. Bunların eti çiğ gelecek arkadaşlar. Biliyorsunuz değil mi?
Hadi ölme artık. Ne bakıyorsun? Geber. Geber geber, öl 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 öl. Tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi aşağıya çiğ et düştü. Şimdi çiğ etin gelmesini bekliyoruz. Niye gelmiyor? Biraz daha bekleyelim. Bekleyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pişmiş et geliyor. Zaten bunun şeyini anlamayan yoktur. Ee, şimdi şu şartelden arkadaşlar, e, şu e, şunun arkasında şartel var, işte benim kullandığım şartel. Bunu şu fırlatıcıya iletiyor. Bunun içinde yumurtalar var. Ee, oha ne oluyor? Bir dakika. Bir an öküz gibi kastı. He arkadaşlar işte göstereyim. Bunu anlamayan yoktur diye düşünüyorum. Şurayı da açalım şöyle, sizin için feda olsun. Ee, şurayı da kır. Arkadaşlar şurada e, ilk başta şu fırlatıcıdan domuzlar geliyor. Suda boğuluyor. Et, ölünce etleri şu, şu hepsi ortaya geliyor. Ortanın altında da bir tane şey var. Burada da bir tane fırın var arkadaşlar. Fırını tek, her zaman doldurmanız gerekiyor tabii ki. Fırında etler pişince arkadaşlar zaten otomatik olarak şuna geçiyor. Bundan da chest'e geçiyor arkadaşlar. Bu kadar basit bir sistem. En fazla arkadaşlar bu kadar bulabildim. Hem bir tane daha var bu arada, onu da göstereyim. Hani karanlık bir yerde olursunuz, ışıklar böyle tık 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 diye açılır ya. Ben de onu yaptım. Şu şekilde bakın. Ve şu lamba yine geçen seferki gibi lag'a girdi. Bir dakika arkadaşlar, kusura bakmayın, özür dilerim. Nedense lag oluyor sürekli. Bakın hiç enerji gelmiyor, şimdi düzeldi. Şimdi mesela lambayı açtınız, tık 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 ve sonuncusu da yandı. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar zaten bunu çok basit, şu şartelden elektrik geliyor. Enerji geliyor yani. Şurada iki tane, ilk başa iki tane bu redstone'dan geliyor. Buraya üç tane. Oradan geliyor. Buraya dört tane. Oradan geliyor. Buradan beş tane arkadaşlar. Çok basit bir sistem. Ben en fazla bu kadar bulabildim arkadaşlar ve sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni icatlar buldukça sizlerle kesinlikle paylaşacağım. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Ee, hayırlı Ramazanlar deyip bay bay.